Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Geçtiğimiz hafta Putin'in hedef olduğunu ve Navalny olayının bitmediğini aktardım. Haklı çıktım. Konuyu biraz daha açalım. Türkiye'ye ve Çin'e uzanalım. Navalny, 2020 yılının Ağustos ayında Sibirya'ya çekim için gitti. Zehirlendi, tedavi oldu, iyileşti. FSB ajanı Konstantin Kudryavtsev Novichok sinir gazının Navalny'nin iç çamaşırlarına konulduğunu itiraf etti. Tutuklandı. Kremlin'in daha düne kadar, blokçu, diye küçümsediği Navalny binlerce insanı sokağa dökmeyi başardı. -50 derecedeki Yakutsk'ta bile göstericiler sokaktaydı. Navalny içeri giderken taraftarları Putin'in 1 milyar dolarlık sarayının görüntülerini YouTube'dan yayınlıyordu. Videoları 1 milyardan fazla insan tarafından izlenen Navalny bu hamlesiyle Kremlin'i karıştırıyordu. ABD destekli operasyon Rusya içinden de büyük yardım görüyordu, geçtiğimiz günde meydanlar dolup taştı. Gençler Putin'e karşıydı. Kendi ülkesinin medyasında yer bulamayan Navalny YouTube üzerinden geliyordu. Kremlin saray videosunu açıklayamıyor, attığı her adım Navalny'yi öne çıkartıyordu. Rus milyarder Rotenberg, sarayın kendisine ait olduğunu söylese de, Putin'in judo arkadaşlığını bilen binler sokakları karıştırıyordu. Rusya'da bunlar olurken ABD'den bir hamle daha geldi, Navalny, Nobel'in favori adayları arasında gösterildi. ABD, Putin'i yeni nesil gençlik ile sarsarken oyunu gören Çin, Güney Asya'da bir hamle yaptı, düne kadar İngiliz toprağı olan Myanmar kendi rotasını çizebilme şansını yakalamıştı. Ancak ne hikmetse İngilizler gidiyor, askerler geliyordu. Yine öyle oldu. Myanmar lideri Aung San Suu Kyi tutuklandı. Parlamentonun %25'ini elinde tutan asker bununla yetinmedi. İçişleri, Savunma ve Sınır İşleri Bakanlıklarının yanı sıra tüm ülkeyi kontrol altına aldı. Darbe üzerine her ülke tepki verdi. Çin darbe diyemedi. Asker aileleri bile oy vermiş olacak ki Suu Kyi oyların %80'ini aldı, asker destekli muhalefet oylar çalındı iddiasıyla Trump'ın izinden gitti. Kongre baskınına rağmen ABD'de tutmayan Trump planı burada işledi. Myanmar Genelkurmay Başkanı Min Aung Hlaing'in geçtiğimiz günlerde Çin'de olması da Çin üzerindeki şüpheleri giderek artırdı. Peki bu darbe neden yapıldı? Putin'in ABD baskısıyla köşeye sıkıştırıldığını gören Çin boş duramazdı.
Güney Çin denizine kıyısı olan ülkelerdeki ABD şemsiyesi iyiden iyiye büyüyünce ve donanma ile Çin'e rahat verilmeyince Pekin bir hamle yapmak zorunda kaldı. Myanmar üzerinden Bengal Körfezi'ne inmek istedi. Bunu garantiye aldı. Darbenin bir önemli yanı daha vardı. Ekonominin büyük kısmını elinde tutan ordu bir yandan Çin karşıtlarını ülkeden gönderecekti. Diğer yandan ABD tarafında yer alan sermayenin ülkeye girmesine izin vermeyecekti. İkinci bir Vietnam yaşanması istenmiyordu çünkü. Biden'ın gelişiyle rüzgarlar sert esmeye başladı. Bunu gören Türkiye'de ABD'ye ılımlı bir ismi büyükelçi atayıp ilişkileri ısıtma mesajı verdi. Dış politikada ABD-AB yörüngesine yakın iletiler yolladı. İçeride ise ABD-AB yanlısı muhalefeti zayıflatmak ince hamleler yaptı. Türk devlet aklı rakiplerine göre ikili model seçti. Bunu da yapabilen tek ülke Türkiye, gördüğüm bu. Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.